Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün o karakterleri sildim. Başka karakterler yapacağım. Yani anne baba falan. Şimdi babayı yapmayacağım. Anladınız mı? Babayı yapmayacağım. Oy, küçük kızımız. Kız. Arkadaşlar. Ya bu çok tatlı olacak. Çok tatlı olacak arkadaşlar. Çok tatlı olacak. Çok. Arkadaşlar nasıl yapalım gözünü? <laughs> Bu olmaz. Şu olabilir. Gözü önce mavi kalsın. Ya da gözlerini şu renkte ya da gözlerini şu renkte mi, bu renkte mi yapalım? Gözlerini ya da bu renk ya bu renk. Bence bu. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Ya da mavi. Bence mavi olsun. Şimdi geldik kaşlara. Bunun çocukların da kaşları olur. Hiç olmaz. Saçları hangi renk olsun, o yüzden böyle yapacağım. Şöyle olsun. Yok şu. Böyle olsun. Ay, şu tatlılığına bakın siz. Arkadaşlar. Ya ben bu patili yapacağım. Ay, çok tatlı olacak. Şöyle mi yapsam? Yok şöyle olsun. Böyle. Yalnız bu Chelsea olacak arkadaşlar. Chelsea. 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 Arkadaşlar neyse şimdi. Şöyle. Tamamdır. Geldik. Alta. Pembe seçelim. Rengini şöyle yapalım. Ya da şöyle. Bence de böyle olsun. Ya tulum mu yapsak? Aynen tulum yapalım arkadaşlar. Tulum daha güzel gözüküyor çünkü. Wow. Terlikler çok güzel. Ben bu terlikleri çok seviyorum. Şimdi geldik küçük kızımıza. Yani daha ana sınıfına giden bir kız olacak bu. Daha ana sınıfına gidecek yani. Gözleri her zamanki gibi mavi kalsın. Ben mavi gözlü seviyorum çünkü. Ben bu ağzı çok seviyorum. O yüzden bu olsun.
Şimdi ben bunu artık sevmiyorum. Ama kullanıyorum aynı zamanda da. Aa, sen git. Çil yapsak mı? Çili böyle olmasın da. Şöyle mi olsun? Yok, çil olmasın. Bundan bu olsun. Arkadaşlar geldik saça. Şimdi saçı. O zamanki gibi sarı yapacağım. Saçlarını sarıya boyatmış bir anne, çocuk ve kız. Arkadaşlar. Neyse. Bilmiyorum, şimdi yapalım. Arkadaşlar. Şuna bakın. Ben bunu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar. Yalnız bunu da ben hiç sevmiyorum. Ay, özellikle şu. Neredeydi o saç ya? Bulamadım arkadaşlar. Şu muydu? Hangisiydi? Böyle kıvırcıklı vardı ya. Heh, bu. Allah şükür. Arkadaşlar şapka koyamıyorum. Kulaklık koyacağım. Uy, çok tatlı oldu. Ya da bu renk yapalım. Aynı renk. Bu değil. Evet, bu aynı renk yaptık. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle nasıl? Nasıl yapacağız? Nasıl? <laughs> Nasıl yapacağımı karar veremedim. Bu olsun. <gasps> Arkadaşlar üstü bu renk değildi. Eskiden böyleydi. Ben böyle yapacağım. Arkadaşlar birazcık hastayım. Burnum akıyor, görüyorsunuz ki. Ya neden tulum giydirdim ki? Ay, çok tatlı oldu. Ay şuna bak. Bence bu olsun. Ayakkabılarımı değiştireceğim. Arkadaşlar iki tanesini yaptım. Şimdi anneye geldik. Annenin saçı da öyle olacak yalnız.
Bir dakika, annenin dudağı şöyle olsun. Hemen bitecek. Karakter. Saçını nasıl yapacağız? Annenin saçını nasıl yapacağına karar veremedim. Bu olmaz. Ve bak bu olabilir. Şu olamaz. Bu da olamaz. Bu çocuk saçı. Bak şunlardan olabilir. Ama istemiyorum. <gasps> Bu olsun. Ya da şu. Acı bu. Aa bak. <laughs> Ben onu çok seviyorum. Yanlışlıkla şeylere gittim arkadaşlar. Şurada değil mi? Evet buydu. Galiba. Anneyi de giydirelim mi? Arkadaşlar giydirelim mi? Lütfen. Uf, istemiyor musunuz? O zaman bunu giydirelim arkadaşlar. Oy, şunu yapalım. Çok tatlı oluyor böyle. Arkadaşlar. Ya. Kızıyla aynı kıyafet alsın mı? Sadece rengi farklı olsun. Anneninkini bence kırmızı yapalım. Aynen kırmızı olsun. Annenin altı bunlardan olacak galiba. Yok ya, bunlardan olmaz. Şöyle mi? Yok ya, altı da kapalı olsun <laughs> bence. Bu olmaz. Arkadaşlar. Bu olabilir. Bence bu olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.